Merhaba. Bugün önemli hususlardan bir tanesi özellikle son zamanda inşaattaki, inşaattaki stokların azalmasıyla birlikte müteahhit firmaların inşaata yoğun şekilde başlaması özellikle kat karşılığı inşaat sözleşmelerinin önemini daha da arttırmıştır. Malum müteahhitler her zaman arsayı satın alarak inşaata başlamıyor. Ülkemizde çoğunlukla kat karşılığı inşaat sözleşmesiyle müteahhitler paylaşım oranı doğrultusunda inşaatlarını yapıyor. Burada hem müteahhit açısından hem de arsa sahipleri açısından nelere dikkat edilmesi gerekiyor bu sözleşmede ve sözleşmesi öncesi, sözleşme öncesinde bunlara değineceğiz. Öncelikle tabii ilk başta imar durumunun araştırılması gerekiyor. Yani özellikle müteahhit açısından olduğu gibi arsa sahipleri açısından da emsal nedir, imar açısından konut ticari yapılma durumu nedir? Bu net bir şekilde araştırması gerekiyor ve sonrasında da bu avan projeyle belediye tarafından onaylatılarak net bir şekilde ortaya konulması gerekiyor. Tabii müteahhit açısından önemli bir husus da taşınmazın teslimine engel herhangi bir şey, taşınmaz üzerinde ipotek, icra, herhangi bir haciz var mı yok mu? Bunun da etkin bir şekilde ortaya konması gerekiyor. Bir de tabii arsa sahipleri açısından da müteahhitin araştırması önem arz etmekte. Müteahhit gerçekten bu sadece paylaşım oranı açısından değil, aynı zamanda inşaatın bitirmesi, zamanında bitirmesi, kaliteli bir şekilde yapılması açısından müteahhitin güvenilirliği, potansiyeli, iş kapasitesi, geçmiş tecrübesi de yine araştırılacak hususlar başında geliyor. Sonra şekil şartı, sözleşme açısından baktığımızda bunlar araştırılıp karşılıklı anlaşmaya varılma durumu olduğunda bunun tabii ki sözleşmeye bağlanması gerekiyor. Burada hem eser inşaat sözleşmesi hem de satış vaadi sözleşmesi olduğundan dolayı özellikle satış vaadi sözleşmesi de yazılı şekil olarak yapılması ve noterde veya tapuda düzenlenmesi gerektiğinde burada noterde düzenlenmesi gerekiyor. Yani önceden yapılan sözleşmenin onay şeklinde değil, doğrudan sözleşmenin noterde düzenlenmesi şeklinde olacaktır. Burada tabii sözleşmede neler e, e, yer alması lazım? Bunları ayrıntılı olarak bakmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten de önemli bu arsa sahipleri açısından özellikle. Tabii burada e, anlaşılan oran yüzde ellidir, yüzde kırk beştir. Bu anlaşılan oran üzerinde eğer e, ticari de varsa ticariyi de kapsayacak şekilde paylaşım oranının net bir şekilde e, bağımsız bölüm paylaşımının e, belirlenmesi gerekiyor. İşte burada e, kime ne kadar düşecek, E, şerefiye payları doğrultusunda bu hem müteahhit arsa sahipleri arasında net bir şekilde listesi yapılarak e, ortaya konmalı ve aynı zamanda da arsa birden fazla kişiye aitse arsa oranları doğrultusunda kime ne düşeceği, şerefiye payları, şerefiye değeri de göz önünde alındırarak bunun net bir şekilde ortaya konması lazım. Arsanın teslimi yine sözleşmede yer alması gereken önemli hususlardan bir tanesi. Özellikle ortalama on beş gün içerisinde arsa sahipleri borçsuz ve sorunsuz bir şekilde müteahhite teslim etmeleri gerekiyor. İnşaat ruhsatının alımı bu müteahhit tarafından inşaatın, projelerin yaptığı avan projesi doğrultusunda projelerin tamamlanması ve ilgili e, belediyeden inşaat ruhsatının alınmasının bir süre sorması lazım. Bu süreler gerçekten de önem arz etmekte. Çünkü cezai şartlar e, bu süreler doğrultusunda e, gündeme getirilecek ve arsa sahiplerinin hakları bu süreler doğrultusunda korunacağından dolayı sözleşmede bu süreler net olarak belirtilmesi gerekmektedir. İnşaat ruhsatının alımı da ortalama Türkiye şartlarında üç ay gibi bir sürede alınabiliyor. üç ay gibi bir süre konulabilir. Tabii en önemli hususlardan bir tanesi inşaatın süresi. Günümüzde e, hızlı bir şekilde inşaatlar yapılıyor. O yönüyle inşaatın büyüklüğüne göre fark etmekle birlikte ortalama on iki ay, on sekiz, yirmi dört, otuz altı ay gibi süreler konabilir. Tabii bu e, inşaat süresi sonrasında e, teslim, yani e, inşaat süresinin bitimi sonrasında arsa sahiplerinin teslim alınması bittiğine dair e, oradaki bağımsız bölümlerin tam olarak müteahhite aktarılması hususunda neyi koyacaklar? Süre bitti tamam, ancak belediyeden iskan alınma şartı en önemli hususlardan bir tanesidir. Bunun da iskanın alınmasıyla birlikte o sürenin e, tamamlanması veya süre verilecek süre yirmi dört ay verildiyse yirmi dört ay içerisinde iskan alınmamışsa işte konacak kira yardımının artık o e, süreden sonra iskan alınmaya kadar devam etmesi gerekmektedir. E, tabii e, bir de bu inşaat, kat karşılığı inşaat sözleşmesi tapuya şerh verilmesi her iki tarafında hakkını muhafaza açısından önem arz etmekte. O yönüyle bu yine e, masrafının e, kim tarafından şerh verilebileceği ve masrafın kimin tarafından ödeneceği de sözleşmede yer alması lazım.
Yine kat irtifakı, özellikle konut kredisinin kullandırılması müteahhit açısından önem arz ediyor. Kat irtifakı tesisi de e, yönetim planı nasıl oluşturulacağı, aynı şekilde e, liste, bağımsız bölüm listesinin hazırlanmasıyla kat irtifakın tesisi ve kat irtifakı tesisinden kaynaklanan masrafların genelde müteahhit tarafından ödeniyor. Nasıl ödeneceği de yine sözleşmede yer alması gerekiyor. E, müteahhit açısından en önemli husus e, bağımsız müteahhite düşen bağımsız bölümlerin devir zamanı. Yani genelde ülkemizde e, projeden daireler satılarak inşaat devam ettirildiğinden dolayı bu hem müteahhit açısından önem arz etmekte hem de inşaatın bitimi e, arsa sahiplerini de doğrudan ilgilendirdiğinden dolayı o yönüyle orada peyderpey işte belli bir su basmanında, işte temel seviyesinde ve kaba inşaat bitmesinde ve iskan alınmasında gibi peyderpey e, satış hakkı tanınması müteahhitin işini kolaylaştıracağı gibi inşaatın da hızlanmasını sağlayabilir. Tabi burada özellikle arsa birden fazla hissedara aitse burada temsil heyeti seçimi önem arz etmekte. Kendi aralarından hissedarlar iki veya üç kişilik temsil heyeti seçerek onların yetkisinin ne olacağı, hangi durumlarda nasıl yetkilendirme yapılacağının da yine sözleşmede yer verilmesi gerekiyor. Diğer bir husus da yine arsa sahiplerinin hakkını muhafaza, işte ortada kalan inşaatlar olma durumu Türkiye'de çok da olmasa peyderpey olduğundan dolayı herhangi bir sıkıntıya uğramaması açısından teminat, kesin teminat mektubu yine sözleşmede yer verilebilir. Burada bir teminat mektubu işte bankalardan olması, iki miktarın ne olacağı, üç hangi aşamada ne zaman kullanılacağı. Örneğin işte iskan aşamasından sonra S S K vergi borcu varsa iskan aşamasında veya ondan önce yine aynı şekilde müteahhit tamamlayamamış gitmiş, iflas veya konkordada ilan etmişse gibi bunun yine paylaşım oranı veya inşaatın devam ettirilmesi gibi hususlarda nasıl kullanılacağını da net olarak belirtilmesi gerekiyor. Bir de tabii bu kat karşılığı inşaat sözleşmesi tüm inşaat müteahhit tarafından gerçekleştirilecek arsa alımı karşılığında zaten. Onun dışında da proje masrafları, yapı denetim masrafı, kat irtifakı masrafları, noter masrafları, tapuya şerh masraflarının da ortaklaşa mı, arsa sahipleri tarafından mı yoksa bunların tamamı yine müteahhit tarafından mı yapılacağı da yine sözleşmede net olarak belirtilmesi lazım. Tabii Türkiye'de enflasyon e, değişkenlik gösterdiğinden dolayı inşaat girdileri çok hızlı yükselebiliyor.
Burada maliyet farkı doğabileceğinden bu maliyet farkını arsa sahiplerine yansıtılmayacağı yine bence sözleşmede yer verilmesi gerekiyor. Mücbir sebeplerin ne olduğu da ayrıntı olarak işte bir deprem mi, sel mi, herhangi bir ekonomik kriz mi veya şu anda gündemde olan Covid gibi olağanüstü beklenmeyen sağlık koşulları mı ki bunların da yine aynı şekilde sözleşmede belirlenmesi lazım ki o süre içerisinde bitirildi, bitirilmedi veya e, mücbir sebebin tanımı müteahhit için farklı olabilir, arsa sahipleri için farklı olabilir. O yüzden e, bunun da net bir şekilde, somut bir şekilde sözleşmede yer alması lazım. İlave işler olabilir. İşte müteahhitin e, yapması sözleşmede belirlenmeyen işler arsa sahipleri tarafından talep edildiğinde bunun süresinin e, sözleşme süresine ilaveten eklenmesi ve ücretinin de yine arsa sahipleri talep ettiği ilave işler için ücret ödeneceği de sözleşmede yer alabilir. Cezai şartlar arsa sahipleri açısından önem arz etmekte. Bu e, zamanında e, bitirilmediğinde e, arsa sahiplerine ödenecek hususlarla ilgili olarak bir işte kira yardımı, iki kira yardımının dışında da her bir bağımsız bölüm için arsa sahiplerine ödenecek e, ceza miktarı da burada belirtilmesi gerekiyor. Tabii en önemli hususlardan bir tanesi de arsa sahibinin veya sahiplerin tek taraflı fesih hakkını neleri kapsayacağı, nasıl kullanabileceği, hangi aşamada müteahhit hangi sorumluluğunu yerine getirmezse bunu kullanacağında bu sözleşmede yer verilmesi gerekiyor. Aynı şekilde bu tabi inşaattan e, müteahhit sorumludur. Ancak herhangi bir kaza olduğunda, işte kazadan kaynaklanan herhangi bir e, masraf olduğunda bunun da müteahhit tarafından karşılanacağı genelde sözleşmede yer alan hususlardan oluyor. Tabi baktığımızda arsa sahibi zaten e, yeri geldiğinde inşaat eğer yüzde doksanından fazlası tamamlanmamışsa her zaman e, kendi hakkını koruyacak derecede, hatta müteahhit üçüncü kişilere satmış olsa dahi o daireleri dahi sattırarak, ki burada iyi niyet e, korunmuyor, e, arsa sahibinin hakkı korunuyor. E, kendi inşaat yarım kalmışsa veya borç varsa, iskan alınmıyorsa e, bunlar e, yaptırılabiliyor. E, arsa sahipleri tarafının tarafından arsa sahiplerini koruyacak özellikle Yargıtay içtihatlarda bu doğrultuda. Burada tabii sadece arsa sahipleri açısından değil, bu sözleşmenin tam olarak yapılması ve zamanında, süresinde inşaatın tamamlanması hem arsa sahiplerinden hem de inşaatı yapan müteahhit firmadan Alan, satın alan bağımsız bölümleri, bu konuttur, iş yeridir. Üçüncü kişilerin de hakkının korunması açısından önem arz etmekte. O yüzden sözleşme bu maddeleri ihtiva edecek şekilde karşılıklı görüşülerek ve noterde düzenlenecek şekilde yapılması gerekiyor. Bu sözleşmenin adi işte müteahhit ve arsa sahipleri arasında yapılması kabul, geçerli, hukuken geçerli değil. Bazı istisnaları tabii ki var, Yargıtay kararlarında mevcuttur. Ancak bu noterde yazılı bir şekilde düzenlenmesi gereken sözleşme. Hem buna dikkat edilmesi lazım, hem ön hazırlıkta işte imar durumu gibi hususların araştırması, taşınmazın üzerinde herhangi bir teslimini geciktirecek ve imkansız hale kılacak herhangi bir şey var mı, bunun araştırması gerekmekte ve sözleşmenin içeriğinde net bir şekilde iki tarafın hakkını da koruyacak, ne arsa sahibi baskın olacak, müteahhiti zor durumda bırakacak şekilde olması lazım, ne de müteahhit aynı şekilde arsa sahiplerini zor bırakacak, ileride inşaatın tamamlanmasını engelleyecek şekilde olması lazım. İki tarafın da hakkını koruyacak şekilde olması lazım. Biz de bu doğrultuda Good Invest Gayrimenkul olarak, ki ben hukukçuyum aynı zamanda, fikrimiz sorulduğunda yardımcı oluyoruz. Konut ticarinin yanı sıra arsa çalışmalarımızda kat karşılığı sözleşme hususunda da destek veriyoruz müşterilerimize. Bu Good Invest Gayrimenkul olarak YouTube kanalımızda gayrimenkul hukuku ile ilgili bu tip paylaşımlar bulabileceğiniz gibi doğrudan gayrimenkul ile yönelik tecrübe paylaşımı, aynı zamanda gayrimenkul danışmanların eğitimine yönelik eğitim paylaşımlarımız da mevcut. Bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beğenirseniz de bu yayınımız daha çok kişiye ulaşır. Hayırlı, bereketli, bol kazançlar olsun. İyi günler.